Herkese merhaba birinci tayfa. Bugün sizlerle C S G O Live'dayız. Bütün yayıncılar, mayıncılar, YouTuber'lar, YouTuber'lar hepsi burada gitti, bir şeyler açtı. Dedi ki biz garibanlar neden açmayalım? Biz fakırız ama hani belki biz de bir şeyler düşürürüz. Yani ondan değil tabi de hani dediniz artık skinfall falan yeter abi, git başka yerde bat. Ee, ben de böyle bir kasa buldum. Galip'le Yiğit var yanımda. Bana iki üç tane kasa attılar. Böyle bunlardan açacağım. Biz kasa yapmadık. Eğer on yedi dolarımız var bu arada. Eğer bir paramız kalırsa yaparız. Bu arada bizim affiliate'imizi yani BİMCİ, küçük harflerle BİMCİ yazarak e, bu sitede bir tane kasa açma hakkı kazanıyorsunuz. E, dileğimiz e, sıfır nokta sıfır üç centle bıçak almak. Çünkü paramız on yedi dolar. Bu kendi karambitimi sattım. E, M dokuz Ultraviolet aldım. Ondan aradaki payı da buraya attım. Yani kendi envanterimden kıstım. Hiçbir şekilde sponsorluk yok. Para atmayı falan göstermeyeceğim. Belki yetkilileri izler, görür, beğenir de belki bir sponsorluk verir. Belki o zaman gösteririm yani. Dediğim gibi affiliate'i kullanın. Paramız biriksin. Kutu açalım. Bu arada Redline çekilişini bugün büyük ihtimalle belirlerim. Ee, unutmasam grupta paylaşırım. Unutursam da takas linklerinizi kontrol edin. Unutuyorum çünkü uyumadığımda uyuyacağım. Çok uykum var. Neyse. Ee, hemen başlayalım. Şimdi ilk önce neymiş bu? Gambler Case Open. dört tane açtı. yüzde yüz diyor. Kazanacaksın diyor. dört tane açıp üst kazanan var mı? Bak burada adam on beş tane açmış. Tabii bir tane kazanamamış. Bir test spin atalım ilk önce. Hadi inşallah kamera kasmıyordur. Gittim arkadaki perdeyi çektim onun için. Ben buraya bakmaktan benim gözlerim ağrıdı. Sesini kapattım. Kulaklarım da ağrıdı. Evet, test spin yaptık ya, gel. Gel, test spin yaptık ya, gel. Ne geldi? on sekiz dolarlık item geldi. Bir daha test spin atalım. Bir daha test spin atalım. Atalım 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 atalım. Çünkü paramız az, kıymetli. Hani diyorum ki test spin'de çöp çıkartıp öyle bir deneme yapalım diyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Bismillah. Açtım. Şimdi. Bu bizim mi? Bizim mi bu? Çıkıyor mu burada böyle? Direkt yok. Vulkanlar geçiyor. Neler geçiyor. Neler geçiyor ama kasa geliyor. Sat abi. Fakiriz. Battık. Gel buraya. Ee, şunu kapat. Neymiş? The Best Gambler yüzde on beş şanslı diyor. altı tane açarsan diyor. Bir şey alırsın diyor. Herkes açmış. Kimse bir şey alamamış. Açalım hadi, seni de açalım. Hadi seni de açalım hadi. Bu arada kasa yapıp atabilirsiniz siteye. Eğer karlı falan çıkarsak sizin kasalarınızı yaparım. Başına BİMCİ yazmanız yeterli. Siz de pay alıyorsunuz bildiğiniz gibi. Evet, baş. Teşekkürler. Kapat. Ee, bu neymiş? yüzde seksen. Bunu açmayacağım ya. Ya da açayım lan hadi, buraya kadar gelmişiz. Açalım. Aa, kulağım acıdı. Evet, on dolarımız kaldı. Hızlı batış nedir? Budur. Ee, Yiğit de o ara kasa bakıyor. Kasa atıyor bana. Oğlum zaten fazla paramız yok. Evet. iki tane, üç tane anahtarın arasından kutu geldi. Kapat abi. Şimdi ne bu? Ha bak işte şuradan bir lore alsak. Sonra rüyandan uyan, rüyadan uyansak. Ne açmışlar?
Ha, en son Glock açmışlar bir tane. Bunu açmışlar. Bir ara bayağı çöp açmışlar. Bize ne geldi? Tabii ki de baş geldi. Teşekkürler. Kapat abi. sekiz dolarımız kaldı. üç dolar Redline kutu mutu. E bunu karlı kasa dediler bunun için. Hemen açtık bir tane. Bakalım kar ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Ee, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, teşekkürler. Batışlar Türkiye'm. Evet. Bu kadar hızlı batan bir insan gördünüz mü? dört dolar kalmış. Şuradan Yiğit'in verdiği bir kasayı daha açayım. Neymiş bu? bir nokta yirmi yedi dolar. Dragonlar mı? Şaka mı abi bu? Dragonlar gelsin birader. Hepinize benden bıçak. T S'dekiler için konuştum tabi. Gelirse bıçak çekilişi yaparız tabi. O kadar da aç köpek değiliz. Evet, ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Yine kutu geldi. Ne kadar paramız kaldı? üç nokta otuz üçümüz kalmış. otuz altı oldu tabii şimdi bunu satınca. Şimdi bunu kapat. Bunlar da battık abi. Burada nerede bu kasalar? Top iki weeks diyor. Bak şurada üç dolara falan bu kasalar var ya. Bu üç sente. Bunlardan açacağım abi. üçer beşer onar tane var. on yedi sente var. Aç abi şunu. Kaç para yapıyor bu kadarı? Bilmiyorum, aç. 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 Kapat sesi çökecek yoksa burası. on yedi sent verdik. Ee, bakalım para edecek bir şey alacak mıyız? Tabii ki de hayır. Evet, on yedi sentten bayağı zarar ettik. S S'çiler, S S'çiler. Aman ya Rabbim. Ya o kadar içeride değiliz aslında. Ya neyse, gel geri. Ya ben biliyordum aslında batacağım burada. Çünkü ben hani Skinfall'dan başka bir sitede bıçak açasım falan gelmiyor benim. Çünkü hani e, yayıncılar falan çıkartıyorlar. İyi hoş da bence bunlar hep e, sitenin pohpohlamasına geliyor. Aç abi, altı tane de bundan aç. Aç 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 aç. Belki belki hani belki şansa gelir. Aç bakalım. Bakmayalım da belki hani gelirse çığlık atarız görüp bir anda. Abi yüzde sıfır nokta sıfır bir şansla bana buradan bıçak gelmesi imkansız zaten ya. Hani bu imkansızdır abi. Bunun adı imkansız. Yani altı tane aç bıçak, altı tane aç bir şeyler yap diyor yani. Ama yani ne yapayım ben sana? Ben sana ne yapayım? Başka ne var? As Profit Jackpot diyor. sıfır nokta beş cent. Ah şuna bak, sıfır sıfır bir. Babacım bu itemin, bu şu üç itemin bana, bu üç itemden biri burada bana gelirse ben hayattaki bütün şansımı kullanmış olurum zaten. Tamam mı? Hani hayatta benim başka şansım kalmaz diye tahmin ediyorum. Bakalım gelmiş mi? Tabii ki de hayır. Hepsi kutu mu? Hepsi kutu vallahi. Sat abi. Sat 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 sat. Gel geri bir tur daha. Ee, ne var başka? Butterfly butterfly var. Ha şu bir dolarlıkları açalım. Por zengin ol ya da fakir ol mu demeye çalışıyor. Gibi. Aç lan. Zengin mi olacağız, fakir mi olacağız? Hadi lan. sıfır nokta sıfır bir şansı zengin oluruz hani.
Ben bir tane kutu yaptım. kırk üç dolara Zaza mıydı adı neydi? Bir koydum karambit şey çıktı. Lore çıktı. Bu ne? Kârda mı oluyoruz şimdi? Al bir daha açalım. bir nokta on sent. Hadi bakalım. Hadi bakalım bakalım. Lan bir Madiso gelse. Modifiyeli Şahin alırım bak. O kadar diyorum sana. Çekelim abi modifiyeli Şahin'i. Pımtıs pımtıs. bir otuz dört. Kârda mıyız? Kârdayız lan. Abi bir tane daha açalım da batalım artık yani. Bir kutu gelsin de batalım yani. Evet. Gö- bakamıyorum. Çünkü gözlerim ağrıdı artık ya. Böyle bir şey yok abi. Sabahtan beri böyle bilgisayar başında dur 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 dur. Pit Viper'a dur bari. Parası ediyor muydu bu? Aa yine kârdayız. Bu ne oğlum? Batmıyoruz lan bu kasada. Dedik ve battık. Mı acaba? Mı acaba? Ya bari bir tane göstermelik Dragon Lore falan geç bari de heyecanlandır bizi ya. Hani göstermelik geç lan bari. Yine kârdayız. Ne bu ya? Bu saçma şeyler de çıkıp duruyor. Ah bir tane daha açalım hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım bakalım bakalım. Ne zaman kutu getireceğiz çok merak ediyorum. Yine gelmedi. Yine kârda mıyız? Bu S P S pahalı, bu da kâr galiba. Aynen. Küçük kâr ama kâr. Ya neyse bu da sıktı. Ya hadi bir tane daha açayım. Hissediyorum böyle bir lore hissediyorum ama bilmiyorum yani. Zannetmiyorum da ama. Ah, ah ulan ah, on yedi dolarımı yediniz. Ben dedim size Skinfall'dan başka yerde kasa açmayı sevmiyorum diye derken battık. Yok batmadık. Güzel. A K kırk yedi geldi. Sat. Ee, bu kasayı sabaha kadar açsak galiba paramız artacak gibi duruyor. Tabii en son bir yerde büyük ihtimalle patlayacağız ama on altı bin kişi açmış. Oo. on altı bin kişi demişim. on altı bin kere açılmış kasa. Vay anasını. Merak ediyorum. Şurada kasalarda en son ne çıkmış? Yalnız bayağı şanslıyız ha. Bizle beraber bir daha açıyor. O kutu aldıkça ben şey alıyorum. Item alıyorum. Haydi be. Satmayı mı unuttuk? Şimdi ben nasıl satacağım nereden biliyorum bunu? Inventory diyor. History. Inventory. Sat babacım bunu ya. Ne yapayım ben bunu? Yalnız şu kasa iyiymiş ha. Baksana dört lan şaka maka parayı geri çıkartıyoruz ha. Sabaha kadar böyle açsak acaba bıçak açma, hani kasada böyle bıçak kasası açmaya kadar biriktirebilir miyiz? Derken yine kar. V T F abi ne oluyor? Allah Allah. İlginç bak. dört nokta yedi dolar elli yedi dolarımız oldu lan tekrar. Abi şimdi on yediyi kaybedince aslında bunlara beş tane böyle altı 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 falan açsan bayağı hepsi böyle hiç kasa gelmezse bayağı kar ediyorsun ki hala da gelmedi yani kasa. Biz mi çok şanslıyız acaba? İlginç. Hadi bir tane daha açalım.
İlginç. Bekliyorum ama batmayı bekliyorum ama ne zaman? Gerçi şu an kutu gelse başladığımız paradan daha yüksekteyiz galiba. Hatırlamıyorum şimdi ne kadarımız vardı ama. Derken hoş geldin Mogas. Hoş geldin Mogas. Kapım sana hep açık. Dön geri abi. Dön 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 dön. Ne bu? yüzde elli sekiz for win diyor. Ağzımı bozduracağınız beni ha. Ne kadar? on sekiz sent. Al dört tane aç birader. Ah aç. Win, win olmazsa ama yakalarım seni. Bu kutu açan kim? Bu mu kutu? Kutuyu açan. Kutuyu açan lavuk bu mu? Aha. Elite build geldi yala. Sat. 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 Aa, güzel. Ver abi. As. Tespin verdik ya. Bu ne lan? Ha, aynı kasaba değil mi? Abi dört tane daha açam hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya şöyle güzel bir item alsak. Şöyle bir güzel bir item alsak. Şurada. Var ya Allah çığlıklara boğarım burayı. Sabahın körü evdekiler herkesi kaldırırım vallahi. Sat, sat, sat. Bunlar ne kadarmış? on beş, on bir. Ha, zarar bu sefer. Aynen. Gel geri gel. Se. Bıçakmış. Neymiş bu? Bundan açtık mı? Açtık bundan ya. Kapat. Para bitmeyecek gibi duruyor. Ama olsun. Ee, ne açalım başka? Bu kasalardan başka yok mu ucuza ya? Ucuza kasa yok mu böyle güzel? Ne açalım abi? Free aç sat diyor. Ah. Ah. Ah açtım hadi. Ah hadi açtım lan. Ah hadi açtım lan. Neyse bir tane daha açalım da kapatalım videoyu bari ya da bir ana sayfaya dönelim. Şu üç, üç altmış yediyi açabileceğimiz güzel kasalar var mı? Onlara bakalım. on yedi dolar çöp oldu zaten. Kapat abi. Kapat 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 kapat. Ne kadarımız var? üç seksen beşimiz var. Gel ana sayfaya. üç seksen beşe neyimiz var abicim? K case, U S B case, A W P case. Ulan on beş sent daha olsa. Bu kasaya gidip bir on beş sent daha çıkartır mıyız acaba? Hangisiydi o? Hangisi olduğunu unuttum. Aa bunu açmadık lan hiç. Allah Allah. Hah. Ah. Açtım al. Ah. Şunu bari dört dolar yapın da gidip bir A W P kasası açık. Yani paramız bitti. Neyse bunda da olmazsa kapatırım videoyu zaten büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi ben yapıyorum. Abi ben size bir şey söyleyeyim, yapmayın yani. Gidip böyle bu tarz sitelerde bu kasaları açmayın abi. Gerek yok. Vallahi bak battık şu an.
Şu an seksen beşte gelmiştik. seksen beşe çıktık. İlginç. Yani bu tarz sitelerde kasa açmayın abi. Ne bileyim ben sevmiyorum. Ya ben bir şey söyleyeyim mi size bak. Beni kimse yanlış anlamasın. Bence bu olay yayıncı pohpohlaması. Yani yayıncı pohpohlamasından kastımız nedir? Ama altı tane de senden açayım. Ha, belki Medusa gelir. Hani yayıncı pohpohlamasından kastım nedir? Ya büyük ihtimalle yayıncı oranı artıyordur abi. Adam şimdi canlı yayında on bin kişinin önünde kutu açıyor. Sen bu adama tabii altı bin kişinin önünde kutu açıyor. Sen bu adama drop vereceksin ki millet gaza gelsin. <coughs> Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada e, dediğim gibi BİMCİ referral kodumuzla burada kasa açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. dört dolar oldu da bu kalsın. Ben burada böyle sıkıldıkça kutu açarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. BİMCİ yazarak zaten ekranın bir yerine koyarım unutmazsam. Siz de kasa açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.